Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de daha önce tanıtımı yapılmamış olan bir Apple Watch 7 replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı ıw7max. Modelimiz Türkiye'de e-ticaret siteleri üzerinden ve Instagram'dan satışa sunulmuş durumda. Yine bulmuş olduğum N11, Trendyol ve Instagram linklerini videonun açıklama kısmına koyacağım. Fiyat bilgisini ve satın alma linklerini oradan kontrol etmenizi öneriyorum. Şimdi hızlı bir şekilde saatimizin teknik detaylarıyla başlamak istiyorum. Saatimizde 1.9 inç TFT IPS 396'ya 484 piksel yoğunluğa sahip bir ekran bizi karşılıyor. Bluetooth versiyonu olarak da 5.0 Bluetooth versiyonu kullanılmış. Batarya olarak 330 mAh bir batarya bize eşlik ediyor. Performansına birazdan değineceğiz. Ve saatimizde IP67 su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikası da yine bulunuyor. Bu saatin yine teknik özelliklerinin dışında çok dikkat çekici özellikleri de bulunmakta. Özellikle malzeme ve ekran kalitesi noktasında bu saatimizin de yine oldukça başarılı bir performansa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle ekran noktasında siyahları IPS bir ekran olmasına rağmen oldukça siyah gösteriyor ve AMOLED görüntüsü gibi bir görüntü oluşturabiliyor bu saatimiz. Aynı zamanda bu saatimizde de orijinallerinde olduğu gibi sürekli açık ekran özelliği bu şekilde olabiliyor. Yani bu özelliği aktif hale getirdiğiniz zaman ekran herhangi bir ara forma geçmeden sürekli bu şekilde açık kalabiliyor. Aynı zamanda saatimizde Siri özelliği, ekrana parola koyma ve NFC gibi özellikler de yine bulunuyor. Saati satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisine geliyor. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafta kabartmalı ve arka tarafta da bu şekilde wireless şarj aletinin olduğu ve 45 mm olduğunu belirten bir kutu. İçinden bu şekilde kordonun bulunduğu bir ekstra kutu ve wireless şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Ve saatimizin de kendisi bu şekilde gri kordonla beraber gri gümüş rengini seçtiğiniz zaman bu şekilde bir görüntüyle beraber gelmekte. Bu kordonun malzeme kalitesi oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Görüntü olarak da bu şekilde parlak metalik bir renge sahip gri rengi ve bu tuşların basma hissiyatları da oldukça başarılı ve burada bir adet de mikrofon ayarı verilmiş. Sol tarafta da hoparlör kısmını görüyorsunuz telefon görüşmelerinde karşı tarafı duyabilmemiz için. Ve arka tarafta da görmüş olduğunuz gibi sensör kısımlarımız yine bu saatimizde de bulunmakta. Şöyle ekranın üzerindeki temaları ve ekranı bir inceleyecek olursak elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada hızlı panel kısmına ulaşıyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi Bluetooth ve müzik değiştirme, aynı zamanda ekran parlaklığını artırıp azaltma kısımları bulunmakta. Bu kısmın devamı da yine burada bulunmakta. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman da bildirimler kısmına ulaşıyoruz. Elimizi sola doğru çektiğimiz zaman burada bölünmüş ekran ve son girdiğimiz uygulamaları görüntüleyebiliyoruz.
Aynı zamanda elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman da bu şekilde temalar arasında geçişler yapabilmekteyiz. Şu an saatin ana ekranına almış olduğu temaları görüyorsunuz. Bu ana ekran üzerindeki temaların dışında yine uygulama üzerinden de oldukça fazla tema seçeneğine sahip, analog ve dijital olmak üzere, hareketli ve durağan olmak üzere farklı tema tarzları bulunmakta. Bu menü tarzlarını size görüntülemek istiyorum. Bu şekilde menü tarzlarımız da yine bulunmakta. Orijinal Apple Watch'larda bulunan bu menü tarzımız da saatimizde yine bulunmakta. Bu şekilde bir performansı bulunuyor bu menü tarzının da. Devam edecek olursak diğer menü tarzlarını da size göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir menü tarzımız da bulunuyor. Devam edelim. Böyle çevirmeli bir menü tarzımız da bulunmakta. Aynı zamanda benim en çok sevdiğim bu şekilde bir menü tarzı da bulunmakta. Şimdi bildirimleri nasıl aldığımıza bir bakalım. Bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanıyor ve bildirim ekran üzerinde bu şekilde asılı bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Ve daha uzun bir bildirim geldiği zaman bu bildirimin bir kısmını biraz kırpabiliyor. Son kısımları görmüş olduğunuz gibi kırptı arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz mesajı iki defa üst üste koyup attığım zaman sadece bu kısmı, bir kerelik kısmı gösterdi. Geri kalan kısmı 3 nokta olarak gösteriyor. Ancak oldukça uzun bir kısmını gösterdiği için bildirimin bu kısımları biz anlayabiliyoruz. Aramaları nasıl aldığımıza bir bakalım. Bir arama geldiği zaman eğer telefonla görüşme özelliğini aktif hale getirmezseniz bütün arayan kişilerin isimlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Ancak bu telefonla görüşme kısmını aktif hale getirirseniz eğer sadece uygulama üzerinden eklediğiniz 20 kişinin ismini görebiliyorsunuz. Bunların dışında birisi aradığı zaman sadece numara çıkıyor. Yani telefonla görüşme özelliğini kullanmazsanız herkesin ismini görebiliyorsunuz. Eğer telefonla ben saatten cevap vereceğim derseniz sadece 20 kişinin ismini görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi saatimizin üzerinde bulunan hoparlör ve mikrofonun performanslarına bir bakalım ve beraber yorumda bulunalım.
Ve şüpheli işlem bildirimi için 0'ı tuşlayın.
Kur korumalı TL katılma hesabınızı yenileme fırsatı Türkiye Finans. Kur korumalı TL katılma hesabınızı yenileyerek hem kur dalgalanmalarından korunun hem de avantajlı kar paylaşım oranlarına sahip olun. Bilgi için size en yakın şubemizi ziyaret edebilirsiniz. Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için 1'i, kart işlemleri için 2'yi, bankacılık işlemleri için 3'ü, internet şube ve mobil şube işlemleri için 4'ü, TFX Target ve yatırım işlemleri için 5'i, kampanya ve ürünler için 6'yı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız.
For English, press 9.
Sesimi akıllı saat üzerinden duyuyorsunuz. Ev ortamındayım, sessiz bir ortamdayım. Saat olabildiğince ağzıma yakın bir seviyede. Sessiz bir ortamda telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşıya bu şekilde ulaşacak. Şimdi biraz da saati ağzımdan uzaklaştırarak konuşmak istiyorum.
Şu an olabildiğince uzak bir seviyeden konuşuyorum. Uzak bir seviyeden konuştuğumuz zaman ses karşıya bu şekilde ulaşır. Ancak ağzınıza yaklaştırdığınız zaman ses bu şekilde karşıya ulaşır. Bu şekilde bir telefonla görüşme mikrofon performansı bulunuyor saatimizin. Dinlediğiniz kayıtlardan da anlayacağınız gibi saatimizin hoparlör ve mikrofon testlerini yaptığımız zaman oldukça başarılı sonuçlar verdiğini görüyoruz. Hoparlör son ses seviyesi oldukça başarılı ve mikrofonla görüşmelerde de saati özellikle ağzınıza yakın tuttuğunuz zaman sesiniz karşıya oldukça iyi bir şekilde ulaşıyor arkadaşlar. Telefon görüşmeleri noktasında herhangi bir problem yaşatmıyor. Oldukça başarılı bir performansı bulunmakta. Şimdi saatimizin uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi kolumu çevirdiğim andan itibaren saat güzel bir şekilde bize uyanma hareketi noktasında güzel tepkiler veriyor. Herhangi bir şekilde kolumu çevirdiğim zaman uyanmadığı, takıldığı bir problem yaşamadım. Oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz bu konuda da. Batarya performansına değinecek olursak saatimizi ben kullanım esnasında 4 gün civarında bir batarya performansı yakaladım. Bu şekilde uzun batarya performansına sahip olan saatleri siz kullanımınıza göre batarya performansını değiştirebilmektesiniz. Yani 3 güne düşürmek de 5 güne çıkarmak da yine sizin elinizde bulunuyor. Şimdi menü içeriklerine sizle bir göz atalım. Üst tuşa bir kere bastığımız zaman menüye ulaşıyoruz ve bu en baş kısımda bildirimlerin bulunduğunu görüyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi cevapsız çağrılardan da bu şekilde bildirimler alabilmemiz mümkün ve diğer gelen bildirimleri de gördüğünüz gibi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Emoji desteği olmadığı için emoji kısımlarına bu şekilde emoji şeklinde yazılar veriyor. Bu emoji desteği hiçbirinde yok. Devam edecek olursak bu aramalar kısmında en baş kısımda çevirici kısmımız bulunmakta. Burada son çağrıları ve rehbere eşlediğimiz 20 kişiyi görüntüleyebiliyoruz ve buradan sessize alma gibi özellikleri de bu aramalar kısmında kullanabiliyoruz. Devam edecek olursak burada spor modlarımız bulunmakta. Burada görmüş olduğunuz 11 adet spor modunu saatimiz destekliyor. Bunları da geçecek olursak burada bu şekilde kayıtların tutulduğu bir kısım bulunmakta. Şu kısımda gördüğünüz gibi uyku takibi bölümü bulunmakta ve burada müzik kontrol kısmı var. Müzik kontrol kısmını sadece saat üzerinden çalan müzikler üzerinden yapabiliyoruz. Burada nabız ölçer özelliği yine menü içeriğine konulmuş. Burada bir tansiyon ölçme özelliği görüntü olarak buraya eklenmiş durumda ve kandaki oksijen miktarı ölçümü buraya eklenmiş durumda. Birazdan testlerini yapacağız bunların. Burada yine hava durumu kısmı bulunmakta ve diğer günlerinde bu şekilde ayrıntılı bir şekilde hava durumu desteği bulunuyor. Burada bir adet nefes egzersiz bölümü konulmuş yine menü içeriği olarak. Burada dataları kaydettiği bir kısım bulunuyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir takvim bölümü yine menüye eklenmiş durumda. Burada bir zamanlayıcı kısmı var. Bu zamanlardan birisini seçip geri sayım sayacı başlatabiliyorsunuz. Kronometre bölümü yine saatimize konulmuş durumda. Şurada Alarm kısmı var. Buradaki alarmları kurduktan sonra aktif ve pasif hale getirebiliyorsunuz ya da istediğiniz gibi buradaki alarm kısımlarını özelleştirebiliyorsunuz. Burada kare kod kısmı eklenmiş uygulamanın. Şurada saati kamerasını deklanşör olarak, telefonun kamerasını deklanşör olarak kullanacağınız bir kısım bulunuyor. Burada sesli asistan özelliği var. Şu kısımda ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümünün en baş kısmında ekran süresini buradan görmüş olduğunuz gibi Never'a getirdiğiniz zaman ekran sürekli açık hale geliyor. Bu kısmı buradan aktif hale getiriyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Kolunuzu çevirdiğiniz zaman uyanma hareketinin çalışması için de o kısmı aktif hale getirmeniz gerekiyor. Buradan parlaklığı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şurada rahatsız etmeyin modu var. Bunu buradan özelleştirebiliyorsunuz. Ve titreşim yoğunluğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelleştirmelerin olması saat için büyük avantaj. Devam edecek olursak parola koyma kısmı var. Buradan saatin ana ekranına parola koyabiliyoruz. Aynı zamanda sistem menüsü yazan kısımda da saatimize reset atabiliyoruz ya da burada aç kapat gibi kısımları kullanabiliyoruz. Ve burada da saatin içeriklerinin bulunduğu ve saatin tarihin ayarlanabileceği, manuel olarak ayarlayabileceğiniz kısımlar burada ayarlar kısmında bulunmakta. Şöyle devam edecek olursak şu kısımda yine menü seçeneklerini değiştirebiliyoruz ve burada görmüş olduğunuz uygulamalardan da ayrı ayrı bildirimleri buradan girip görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde bir menü kısmımız bulunmakta. Şimdi şu menünün içeriğinde bulunan nabız ve kandaki oksijen miktarının ölçüm testlerini yaptığımız zaman nabız noktasında doğru ve doğruya yakın değerler verdiğini görüyoruz. Kandaki oksijen miktarı ölçüm testini yaptığımız zaman aynı değerle karşılaştık. Bu şekilde bir nabız ölçer ve kandaki oksijen miktarı ölçer testi bulunmakta. Geçelim uygulama kısmına. Uygulama olarak RD Fit uygulamasını kullanıyor saatimiz. Bu şekilde ana ekranın üzerinde sağlık uygulamalarını görüntüleyebiliyoruz. Bu cihaz yazan ortadaki kısma girip en baştaki çevirmeli pazar yazan kısma girdiğiniz zaman buradaki temaları saate ekstra olarak yükleyebiliyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz dijital ve analog temalarla sizi baş başa bırakıyorum. Bunları siz bir inceleyin.
Ve bu en sağ tarafta kendim belirle yazan kısım var. Bu kısımda da istediğiniz temaları özelleştirebiliyorsunuz. Mesela ben bu şekilde bir logo seçtim ve şöyle mesela alta koyarak bir tema oluşturalım. Mesela saatte nasıl göründüğüne birazdan bir bakalım. Bu şekilde tamam dedikten sonra temalardan bir tanesinden vazgeçiyorsunuz. Mesela şu temadan vazgeçelim saat üzerindeki ve bu tema saat üzerine bu şekilde eklenmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi bu sol tarafta görmüş olduğunuz beyazlıklar benim koyduğum resimle alakalı, saatin tema koymasıyla alakalı herhangi bir problemi yok. Bu şekilde bir tema koyma özelliği de bulunmakta. Burada görmüş olduğunuz uygulamalardan ekstra olarak diğerleri yazan kısma girdiğiniz zaman da bütün uygulamalardan bildirimler alabiliyoruz bu saate. Bu özellik de gerçekten güzel olmuş. İstediğimiz özellikleri, istediğimiz uygulamalardan bildirimleri buradan alabiliyoruz. Cihazı ara kısmı var. Titreşimli olarak saati bulabiliyoruz. Hareketsizlik hatırlatıcı kısımları bulunmakta. Su içme hatırlatıcısı buradan ayarlayabiliyoruz. Uygulama üzerinden hatırlatma modu ve alarm kurma gibi modlar burada bulunmakta. Ekranın açık kalma süresini buradan 60 saniyeye kadar ayarlayabiliyoruz. Saat üzerinden sürekli açık kalma özelliğini aktif hale getirebiliyoruz. Sürekli kalp atış hızını ölçme özelliğini açabiliyoruz. Rahatsız etmeyin modu, yazılımı yükseltme ve hava durumu bilgilerini buradan açıp kapatabiliyoruz. Ve adres defteri yazan kısımdan da 20 kişi saate ekleyebiliyoruz. Burada da NFC özelliği var. Buraya da NFC için kredi kartınızı tanımlattığınız zaman saat üzerinden NFC'yi kullanabiliyorsunuz. Bu en sağ tarafta da kişisel bilgilerinizin bulduğu bir kısım bulunmakta. RDFit uygulaması bu şekilde gayet güzel ve kullanışlı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Genel olarak saatimizin bütün özelliklerini size anlatmaya çalıştım. Eğer benim unuttuğum ya da sizin merak ettiğiniz herhangi bir özelliği varsa bunu sorular kısmında videonun altında sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.